Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok güzel Gamze'nin Renkli Dünyası'ndan bir model paylaşacağım. Takipçim istemiş arkadaşlar, onu paylaşacağım. Ee, üzüm oyasına benziyor. Hani e, isteyen olursa mesela üzüm oyasını fıstık olarak yapamayanlar bu modeli yapabilirsiniz arkadaşlar. Renkli tülbente başladım. Ee, yeşil ipim dört yüz otuz dört altın başak. Ee, diğer mavi ipim şöyle üç yüz otuz beş olabilir. Bir bakalım. yirmi üç numara arkadaşlar mavi ipim. Diğeri de altın başak yirmi dört. Şöyle turuncu renge benziyor. Tığım yirmi iki numara. Bir de pipet kullanacağım arkadaşlar. Şöyle. Ee, ama pipet e, bir tık küçük arkadaşlar. Normal pipet boy, e, büyüklüğünden bir tık daha küçük. O yüzden kalem kullanabilirsiniz burada. Şöyle hemen ara kısmını sizlere göstererek başlayalım. Herhangi bir tığ battısına ilk önce tığımızı sabitledik. İki zincirle tığladım bu arada. İki zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya giriyorum. İki zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. İki zincir çektim. Bir sonraki yuvaya girdim. İki zincir çektim. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Şöyle. En son ara kısmını sayarım sizler için. Şöyle göz kararı yapıyorum şu anda. Sayalım: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Şöyle on beş tane bırakalım. on beş tane tığ battı yaptıktan sonra altı zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tersine çevirdim. Bir kutucuk boşluk bırakıp ikinci kutucuğumun içine batıyorum. Şu şekilde bir zincir çekip yuvamın içine batıyorum. Battıktan sonra bir zincir çekiyorum. Şöyle pipetimi alıyorum. bir, altından bir, iki zincir çektim, pipetime taktım. iki, bir zincir çektim, ikinci zincirimi çektim, pipetime takıyorum. üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, pardon, şöyle altı, şöyle yedi, sekiz sayalım. üç, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane olmuş. Bir tane daha yapıyorum. Şöyle on. Ee, Gamze alt kısmını arkadaşlar, siz Gamze'nin Renkli Dünyası'nda görmüştünüz bu modeli. Hani takipçim atmıştı çünkü. Alt kısmını on iki tane yaptı. on iki ile onun arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Sadece üst kısmı on iki tane altında ilmek kullandığınız zaman üst kısmı bir tık daha büyük olacaktır. Ben o yüzden hani on tane ideal diye düşündüm ama isteyen on iki tane ilmek yapabilir. Çünkü yapılış bakımından aynı şekilde sizlere anlatıyorum ben. Şöyle tığ battı şeklinde devam ediyoruz. on beş tane yaparsanız yine alt tığ battı kısmını, sonra yine bu işlemi devam edersiniz arkadaşlar sizler. Şöyle ilmeklerimi çıkartıyorum. Şu şekilde. Bakın. Hemen turuncu ipimi alacağım. Şöyle aldım. Çok basit, çok kolay yapım gerçekten. Hemen ilk ilmeğimden başlıyorum bakın. Şuradaki ilmeğimi düz bir şekilde batıyorum. Burada beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen ilk yuvama batıyorum. Bakın buraya. Şimdi beş tane beş zincirli pırpır yaptığımda ilk baştaki ilmeğimi beş pırpır beş zincirli pırpır yapıyorum. Sonra bir, iki, üç zincir çekip her pırpır arasına batıyorum şöyle. Bakın şu şekilde. Tekrar üç zincir çekiyorum. Tekrar buraya batıyorum. Bakın hep üç zincir çekip ilmeklerimize batıyoruz. üç zincir çekip batıyorum. bir, iki, üç. Tekrar battım. üç zincir çekip batıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir çekip batıyorum. Şu şekilde bakın. Şimdi buradan tersine dönüyorsunuz. bir, iki, üç, beş zincir çektim. İlk üç zincirli araya batıyorum bakın şuraya. Şimdi ilk başta beş zincirli pırpır yaptığımda sonra yine üç zincir çekip aynı sonuna kadar devam ediyorsunuz. bir, iki, üç. Devam ediyorum. bir, iki, üç. Devam ediyorum. bir, iki, üç. Devam ediyorum. bir, iki, üç. Şu şekilde devam ediyorum. Şöyle.
beş zincirli pırpırımıza batmıyoruz. Bir önceki üç zincir çektiğimiz kısma batıyoruz. Şu şekilde battım. Bakın şöyle en baştakini beş zincirliğe batmıyoruz. Tersine dönüyorum. İpinizi geriye alın arkadaşlar. O zaman daha hoş duruyor zincirleriniz. bir, iki, üç, dört, beş. Her başlangıçta beş zincir çekiyorum. Pırpırımı yaptım. bir, iki, üç zincir çekip sonuna kadar yine devam ediyorum. bir, iki, üç, pardon. bir, iki, üç. Şöyle iki, üç. Tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Tekrar batıyorum. bir, iki, üç. Tekrar ediyorum. Şöyle bir, iki, üç. bir, iki, üç. Devam ediyorum. Bakın başlangıçtaki beş zincirliğe batmadım. Tersine çevirdim. bir, iki, üç. beş zincir çekip başlangıca batıyorum. Ve yine bir, iki, üç zincir çekip devam ediyorum. bir, iki, üç, pardon. bir, iki, üç zincir çekip devam ediyorum. Bu şekilde devam ediyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi başlangıç kısmına kadar kamera arkası yapıp geliyorum. Başlangıç kısmına girdim. Şimdi bir, iki, üç, beş zincir çektim. Tersine çevirdim. Yine başlangıca beş zincir çekiyorum. üç zincir çekip devam ediyorum. Hep başlangıçta yapacağız bu işlemi. Şöyle biraz hızlı batıyorum arkadaşlar. Çünkü hani burada sürekli aynı işlemi yaptığımız için sizi zorlamayacaktır. Sadece mantıken hani anlarsınız, daha e, çabuk öğrenirsiniz arkadaşlar bu modeli. Çünkü ilk başta zaten on tane e, ilmekle başlamıştım. Bakın tersine dönüyorum beş zincire hiç batmadan bir, iki, üç, dört, beş. İlk başta on iki pırpırla yapmıştı arkadaşımız. Ben on pırpırla yaptım. Biraz daha küçük olmasını istedim üst kısmının. O yüzden e, sizler tabii ki e, zevkinize göre ilmek sayısını artırabilirsiniz arkadaşlar. E, bu şekilde bir, iki, üç zincir çekip devam ediyorum. Bakın gittikçe azalıyor zaten. Hani e, çok fazla yoran bir model mi desem, çok fazla aslında fıstık oyası kadar yormuyor insanı bu model. Hani çok çabuk da yapabilirsiniz. Şöyle sıkılmazsanız tabii ki de. Şöyle devam ediyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Şu şekilde devam ettim. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle devam ediyorum. iki, üç zincir çektim. Buraya batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Buraya batıyorum. bir, iki, üç, beş zincir çektim. Tersine çevirdim. Şu şekilde bir, iki, üç zincir çekip devam ediyorum.
Şimdi arkadaşlar bakın tepede bir tane kaldı. Şöyle. Burada da bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. İçine girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. beş zincir üç tane pırpır yapmış oldum. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Gerçekten kolay bir model. Hani e, video kısmında çok uzadığı için işte hani biraz sizi sıkabilir. O yüzden kusuruma bakmayın. Şöyle modelimiz bu şekilde oluştu arkadaşlar. Şöyle ipimizi yakalım. Bakın modelimiz bu şekildeydi. Şöyle mavi rengini de yaptım ben. Gerçekten hoş duruyor. Sadece sıkıntı ne oldu burada? Onu fark ettim şimdi sizlere anlatırken. Şu pırpırlar ters yüzünde kaldı. O yüzden on tane değil de on bir tane yaparsanız çok daha e, güzel olur modeliniz. Bu şekilde umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Mavi de daha çok belli oluyor. Keşke hani maviyi sizlerle beraber anlatsaydım tekrardan. Hani renk önemli değil. Normalde renkli tülbentimde ama gerçekten mavi daha çok şık duruyor. Bakın şöyle görebilirsiniz zaten. Umarım anlatabilmişimdir. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.